Fritillaria Arzuae e, türümüz Liliaceae familyasına bağlı bir tür. Fritillaria halk arasında ağlayan gelin olarak bilinse de ters lale olarak e, yaygın bir ismi var. E, bu türü biz Adıyaman e, Nemrut Dağı'nın belli bir bölgesinde tespit ettik. Diğer fritillaria türlerinden farklı e, olduğuna karar verdikten sonra yayınına e, muvaffak olabildik. Soğanlı bir tür. Tüm soğanlı türler ekonomik ve tıbbi öneme sahip. Bunun da ekonomik ve tıbbi öneme sahip olduğunu düşünüyoruz. Iğdır Üniversitesi Alum Laboratuvarı'nda, araştırma laboratuvarımızda bu türün kimyasal içerikleri, tıbbi ve ekonomik değerleri de aynı zamanda araştırmalarımız içerisinde yer almaktadır. Yakında onların sonuçlarını da paylaşacağız. Dünya üzerinde yüz altmış iki tane, yüz altmış iki takson diyebiliriz buna, Fritillaria cinsine ait tür var. Bunlardan elli üç tanesi Türkiye'de mevcut. Bu azımsanamayacak bir rakam. elli üç taksonun, elli üç türün yani yirmi dokuz tanesi ülkemize özgü, yani endemik olarak karşımıza çıkıyor. Bu türümüz de çok narin ve na, nazenin bir tür. Ee, yine bölgeye özgü bir tür, son derece dar bir lokal bölgede yetişiyor e, ve kesinlikle koruma altına alınması gereken bir tür. Bakanlığımızın son yıllarda yapmış olduğu çalışmalar e, oldukça önemli. Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü ve e, il müdürlükleri bu konuda oldukça hassas çalışmalar yapıyorlar. Biz bu çalışmalarımızın sonuçlarını e, onlarla paylaşıyoruz. Onlar da gerekli önemi e, gösteriyorlar ve korumaya yönelik girişimde bulunuyorlar. Bu yönden de onları ben ayrıca takdir etmek istiyorum. Taksonun dediğim gibi ekonomik önemi, tıbbi öneminin yanında çok zarif bir de güzelliği var. yüz altmış iki türden bir tanesinin de yüz altmış üçüncü tür olarak Türkiye'den bulunmuş olması, dünya literatürüne kazandırılması çok önemli. Bu çalışmayı tabii destekleyen hem Iğdır Üniversitesi hem de Adıyaman Üniversitesi yönetimine ve imkanlarını kullandırdıkları için yöneticilerine çok teşekkür ediyorum.
Bakanlığımız özellikle son yirmi yıl içerisinde biyoçeşitlilik çalışmalarına oldukça önem veriyor. Bu bizi son derece memnun ediyor. Üniversite, bilimsel araştırma projeleri, TÜBİTAK destekleriyle bilim insanları destekleniyor. Biz de böyle desteklerle bu türün keşfinde muvaffak olabildik.
Ki, e, hatta şu üç tanesi çok güzel.